Hayalleri vardır insanın ertelediği ve yine hayalleri vardır insanın durmadan kovaladığı. Doğu Ekspresi bunlardan biriydi benim için. Örtülü kuşetli bir vagonda bilet bulmak gerçekten zor bu trende. Ama biz aniden bulur olduk. Plansız, hazırlıksız. Sadece birkaç parça giysi. Zaten ne gerek vardı ki plana, programa? Ülkenin doğusuna, en doğusuna, Kars'a gitmek. Yaşlılar için anlamsız ama gençler için paha biçilmez. Nedir bu trende bu kadar arzu edilen? Bir yolculuk ki her saniyede farklı manzaralar sunan, yüzyıllardır uğruna kan dökülmüş bu tarihi topraklardan, bozkırlardan, vadilerden bu tarihi makineyle geçmeyi kim istemez ki? Her istasyonda trenin gelişini bekler çocuklar. Yolculara el sallarlar ve yolcular da bunu karşılıksız bırakmıyorlar. Erzurum'a gelmeden cağ kebabı siparişi alıyor yolculardan kondüktör. Bir saat sonra kebaplar geliyor ve unutulmayacak anılarına bir anı daha katıyor bu yolcular. Her neyse, söylenecek çok şey var da şimdilik 22 saatlik yolculuğun ardından Evliya-i Selase, Kars, Ardahan, Batum üçlüsünden Kars'tayız.
Evet, günaydın.
Herkese günaydın arkadaşlar.
Kars merkezde arkadaşlar. Dün gece bayağı geç vardık. Normalde 7'de varıyordu tren ama 11 gibi vardı. Bir yurtta kaldık sağ olsunlar. Şimdi Kars merkeze geldik. Gezecek yerlere bakıyoruz. Kars'ta birçok şeyi Hasan Harakani adında bulabilirsiniz. Devlet Hastanesi, havalimanı veya birçok cami adını vermiş. Peki bu adam kimdir? Bu adam 962 yılında günümüz İran sınırında bulunan Harakan kentine dünyaya gelmiş ve Kars'ta vefat etmesinden dolayı türbesi bu alana yaptırılmış. Hasan Harakani aynı zamanda Beyazıt Bestami'nin manevi tarikatı altına girmiş ünlü mutasavvıf ilim adamıdır. Arkamda görmüş olduğunuz Kars Kalesi, Kars'ın gözde yerlerinden bir tanesidir. Saltuklular döneminde yapılmış, daha sonra Moğollar tarafından tahrip edilmiş ve en son Osmanlı'da 3. Murat'ın emriyle Serdar Lala Paşa tarafından tekrardan yaptırılmıştır. Kaleden geldik. Şimdi yavaş yavaş Ani harabelerine doğru otostop çekeceğiz. Buralar Ani Harabeleri. Şu karşıda gördüğünüz Ani Kalesi diye geçiyor. Zamanında Sultan Alparslan tarafından fethedildi ve fethi çok zor olduğu için Abbasi Halifesi tarafından Ebu'l Feth unvanını alıyor arkadaşlar.
Şu gördüğünüz çay Arpa Çayı diye geçiyor ve Ermenistan ile doğal sınırımız. Şu karşıda gördüğünüz kulelerde Ermenistan askerleri duruyor. Burayı gezdikten sonra yavaş yavaş Iğdır'a doğru devam edeceğiz.
Merhaba tekrardan. Ani Harabelerinden geldik. Iğdır yol ayrımındayız şu an. Bizi oraya bir çift götürmüştü. Tekrar geri getirdi sağ olsunlar. Onlar şu an Kars'ı gezmeye gitti. Biz de Iğdır'ın Tuzluca ilçesine gideceğiz. Biz Tuzluca'yı gezdikten sonra onlar Kars'tan gelip bizi alıp Iğdır'a götürecek tekrardan. Çünkü Iğdır'a gidiyorlardı. Şu an Iğdır için bekliyoruz.
Burası Iğdır'ın Tuzluca ilçesinde olan tuz mağaraları. Bu tuz mağaralarının bağışıklık sistemini sağlamlaştırdığı söyleniyor.